Milyon yıl önceydi. Kretase dönemi yaşanıyordu. O zamanlar bitki örtüsü çok sık ve çeşitli değildi. Diplodocus ailesi, Ankylosaurus ailesi ve birçok dinozor çeşidi yaşardı. Bu yıl birinci sınıfları okutacak olan öğretmen T-Rex Hanım'dı. Bu marifetli öğretmen gözlüğünü kendisi sarmaşık sürgünlerinden yapmıştı. Ben 4 yaşımda okumaya başladım. Ben sayamam ki, sayısız kitap okumuşumdur. Tarih, paleontoloji, coğrafya, yani kesinlikle o konular ama roman okumayı da severim. Ne diyorsun ya diyorlar. Anlamıyorlar. Okulun bir tane kitap yarışması vardı. Ben de kitap yazayım dedim. Oradan çıktı yani. Aslında önceden de istiyordum. Çok kitap okusunlar. Bir sürü bilgi öğrensinler. Çok kitap okuyup bilgileri öğrensinler. Çünkü ben yaşıtlarımla hiç sohbet edemiyorum, konuşamıyorum. Sohbet edeceğim hiç kimse yok. Paleontolog olmak da isterdim ama daha çok doktor olmak istiyorum. Kaç tane dinozor biliyorum? Şimdi saysam. İlk başta Triceratops, Velociraptor, başka Tyrannosaurus Rex, Nanuqsaurus, Giganotosaurus, Argentinosaurus, Diplodocus, başka sayamayacağım bir sürü dinozor var. Geçenlerde Kayseri Kalesi'nin içinde bir müzeye gitmiştik. Orada bir mamutu görmüştüm. Yani kemiklerini görmüştüm. Mamutu görünce çok incelemiştim. Yani en az yarım saat mamutun önünde geçti. Bilim merkezine gitmiştik. Orada bir tane T-Rex fosili görmüştüm. Arkadaşlarım bu yaratık ne ya demişti. T-Rex aslında açılımı Tyrannosaurus Rex. T-Rex aslında kuşlara evrimleşti. Bilim insanları şöyle söylüyor. Velociraptor adındaki dinozor tavuklara evrimleşmiş. Bazıları etçil, bazıları leşçil, bazıları otçul, bazıları uçabilir, bazıları yüzebilir. Bir sürü dinozor var. Mesela amfibi dinozor bile var. Spinosaurus. Sırtında yelken gibi bir şey var. O yelken sayesinde su altında yüzebiliyor. Birinci Dünya Savaşı'nın başlangıcı Avusturya Macaristan Prensi'nin Vurulmasıyla, suikasta uğramasıyla başlıyor. Weimar Cumhuriyeti'nde bir ekmek almak için kasa kasa para götürüyorlarmış. Artık Alman markı yakılıyormuş. Para o kadar değersiz ki sobalarda yakıldığı görünüyormuş.
Peki.
Tarihe ilgin ilk babamdan, yani babam bana çok tarih öğretirdi.
Hı hı.
Hatta babam YouTube'dan bana bir sürü tarih videosu açardı. Yani oradaki öğretmenler tarih anlatıyor. Ben de tarihe ilgi duymaya başladım.
Uzaya olan ilgin diyelim.
Annemin aldığı aylık bilim dergilerinden geliyor.
Hı
Evet, onları okuya okuya o kadar sevdim ki.
hı. Neler var bilim dergilerinde?
Bilim dergilerinde mesela bilim insanı öyküleri var, deneyler var, başka takım adalar, yıldızlar, bulutsular, onları gösteriyor.
Şeyin onlara bak.
Evde uyguladığım deneyler ama çoğunlukla deneyler sülfürik asitte falan yapıldığı için evde uygulanamaz.
Hı hı.
Piyanonun neredeyse aynısı melodika çalıyorum.
Hı hı.
Batı müziğini ilk tanıdığımda bir dinlemiştim. Yani dinlediğimde başka bir şey oldum yani. Gözümü kapattım, başka bir şey oldum dinlediğimde. Beethoven'ın ilk Ay Işığı sonatını dinlemiştim. O kadar rahatlatıcı, o kadar güzel bir eser ki. YouTube'dan ben piyano videoları açıyorum. Orada çalınan piyano ezgisini kendi piyanomda, yani kendi klavyemde çalabiliyorum. Sümerler hakkında bilgim, Sümerler aslında teknolojisi normal o zamanki devletlere göre çok iyi bir teknolojisi olan bir devlet. Lidyalılar Ege tarafında.